Gitti. Şimdi esas Deccal daha gelmedi. Gelecek ama hadisteki geberdi diyorum ya. Hadiste geçen konu. Yoksa bu hadiste anlatılan Deccal geldi mi? Evet. Vermeyecek. Yılanlar. O ne yılanlar var ya? Danayı deviriyor ya. O piton yılanları bilmem ne yılanları. Ha bu kadar hayvanı yedi. Seyrediyor musunuz? Belgeselleri. Ne işiniz var belgeseller sizin? Ay kapat kapat yılanla. Ne olacak? Şimdi diziyi aç. Yılanı seyret işte. Yılanda ne ayetler var. Niye yılanı seyretmiyorsun? Ay ben çok tiksiniyorum. Ne tiksiniyorsun? Yılanda Allah'ın ayetleri var ya. Kaç metreye bir püskürtüyor. Felç ediyor ya. Adamı Allah Allah. Sesiyle, zehir akıtmasıyla nasıl deviriyor ya? Ama onu da yiyen var. Bir fare var, Firavun bilmem nesine. O da gidiyor onu yiyor. O. Nasıl yedi? Örümcek yiyor onu, örümcek. Böyle bir örümcek. Nasıl yedi yılanı biliyor musun? Bir anda suyunu çıkarttı, sırf deri kaldı ha, böyle zannedersin ki kemer. Yılan kaldı kemer gibi. Suyunu çıkarttı ha, böyle yaptı onu, bütün suyunu çekti yedi. Örümcek. Ya. Sizden fazla biliyorum her şeyi. Mübarek adamlar. İşiniz gücünüz şu dizide aynı, ay kaçırdım, o karılar birbirini arar. Ay ne oldu, bana da misafir geldi, kaçırdım orayı. Sonu nasıl bitmişti? Başına ki sonu ne olsun? Ne var onda ya? O ondan kavuşmuş mu? Bu bundan tanışmış mı? <laughs> Fuzuli fuzuli işler. Fuzuli işler. Vah vah vah. Ama bak yılanda ne ibretler var. O hayvanlar aleminde ne ayetler var, ne dersler var. Mevla nasıl ayarladı ya? He? Bütün o belgeseller, o gavurların canı çıkıyor. Onları takip edene kadar. Fillen arkadaş oluyor. Efendim yılanla geziyor. O bunu şeyin <laughs> aslanın boynuna çıngırak takıyor. Kaç sene sonra takip ediyor. Helikopterlerle peşine gidiyor. O kadar uğraşıyorlar. Ondan sonra yılan toprak olacak, bu cehenneme girecek. Yılan demez mi ki? Hadi cehenneme kadar yolun var. Bak şimdi ben kurtuldum, sen ne yapacaksın? Ondan uğraşıyor. Ya adam iman eder ya. Bu kadar hayvanat kendi kendine mi sevk oluyor? Acaba ne kadar belgesel vardır bilmiyorum. Kaç dakika, kaç saat tutar onu da bilmiyorum. Yani dünyada yapılan bütün bu belgesellerin hepsi ki bu da yapılamayanın, takip edilemeyenin, bilinemeyenin zekatı bile olmaz. Bunun kim bilir bu zamana kadar keşfedilenin kim bilir? Daha ne kadarı? Allah biliyor. Kimse onları takip edemiyor. Hepsi tek ayette Kur'an'da. Hangi ayet? Tek ayet. Tek ayet de bir satır bile değil. Bak kelimeye bak. Vellezî kaddera fehedâ.
Ellezî halaka fesevvâ vellezî kaddera fehedâ. Bu Allah işte böyle buyurur işte. O yüce Rabbinin adını tesbih et ki ne yaptı o? Halaka. Her yaratığı kim yarattı? O. Fesevva. Her yaratığa o muntazam şekli kim verdi? O. Şimdi ondan sonrasına geliyoruz. Esas şu noktada topla. Vellezî kaddera, her şeyi takdir etti, ölçtü, biçti, ayarladı. Feheda. Ne demek? Her canlıyı kendi yararına o yönlendirdi. Karınca nereden biliyor? Fil nereden biliyor? Yılan nereden yiyeceğini nereden biliyor? Nereden tehlike geleceğini nereden biliyor? Yeni doğuyor, gözünü